Merhaba, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Hoover üç yüz robot süpürge özellikleri ve kullanımı hakkında yardımcı olacağız. İlk olarak süpürgenin özelliklerinden bahsedecek olursak, ağırlığı iki buçuk kilogram, boy olarak seksen milimetre, aşılabilir engel olarak on beş milimetre, beş modda çalışması bulunmakta, yüz yirmi dakika çalışma süresi bulunuyor. Derinlik üç yüz yirmi milimetre, eni yine aynı şekilde üç yüz yirmi milimetre, HEPA filtre var. Kullanım alanları ise düz zeminde, halı, sert zemin. Pil tipi olarak Lion pil kullanılmış. Ses seviyesi altmış desibel. Şarj süresi beş saat. Teknoloji olarak zamanlayıcı kullanılmış ve toz kapasitesi de sıfır nokta otuz beş litre olarak yer almakta. Robot süpürge kullanımına başlarken ilk olarak yapmamız gereken ana güç adaptörünü takıp ve ardından şarj istasyonuna bağlamak. Sonrasında robotu ilk kez kullanacaksak önce sekiz saat şarj etmemiz gerekmekte. Temizlik işlemine başlamak için robot üzerindeki temizle moduna basarak başlatabiliyoruz. Ayrıca uzaktan kumandadaki başlatma düğmesine de basmamız yeterlidir. Kumanda üzerinde otomatik temizlik modu bulunmaktadır. Bu modu kullanarak temizlik işini tamamen kendisine bırakabilirsiniz. Hoover üç yüz robot süpürge özellikleri ayrıca farklı temizlik imkanını da bizlere sunmakta. Paralel modu sayesinde evinizi temizlerken paralel çizgiler oluşturarak temizlemesini sağlayabilirsiniz. Hoover üç yüz robot süpürge kullanımı sırasında eğer bulunduğu odada çok fazla eşya varsa bu mod sizin için iyi bir seçenek olmayabilir. O yüzden temizlemeden önce bu duruma dikkat edelim. Kenar köşe modu ile köşelerdeki ayrıntıları daha iyi bir temizlik yapmak için bu modu kullanmanızı tavsiye ederiz. Ayrıca dilerseniz manuel modu ile kumandadan kendiniz yönlendirerek temizlik yapabilirsiniz. Böylece sizlere Hoover üç yüz robot süpürge özelliği ve kullanımı hakkında bilgilendirdik. Umarız sizler için faydalı olmuştur. Tüm soru ve sorunlarınızda yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayabilir ve kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz.